Eşkenar üçgen diyor. Büyük üçgenimiz eşkenar üçgenmiş. Diklikleri söylemiş. İki tane dikliğimiz var. Bakın iki tane dikliklerimiz de burada verilmiş ve eşitliği de görebiliyoruz zaten. Eşkenar üçgende indiğimiz dikme açıyı iki eşit parçaya ayırıyordu. Açılarımız zaten altmışar derece. altmışı iki eşit parçaya ayırdık. Şöyle bir otuz altmış doksan üçgenimiz oluştu. Baktığımızda otuzun karşısı x, altmışın karşısı bunun kök üç katı, doksanın karşısı da iki katı olarak geldi. Eşitliğimizin diğer kısmına da yazdık iki x olarak. İkinci kullanacağımız üçgende de buradaki A D C üçgenini kullanabiliyoruz. A D C üçgeninde de otuz altmış doksan kullanacak olursak altmışın karşısı dört x, dört x altmışın karşısı ise otuzun karşısı bunun kök üçe bölünmüş hali. Yani dört x bölü kök üç. doksanın karşısı da otuzun iki katı olacağı için burası sekiz x bölü kök üç olarak geldi. Buradan bir denklem kuracak olursak sekiz x bölü kök üç dediğimiz kısım A C eşittir x kök üç artı on kök üçe eşit. Bu denklemi düzenleyecek olursak düzenlemesi biraz kötü gibi görünüyor olabilir ama rahat aslında düzenlemesi. Kök üçü karşı tarafa attık. Yani içler dışlar çarpımı yaptık. sekiz x eşittir kök üç çarpı x kök üç, üç x kök üç çarpı on kök üç artı otuz yaptı. üç x'i karşıya gönderdiğimizde beş x eşittir otuz, x dediğimiz kısım buradan altı olarak bulunuyor diyoruz.